FETHİ SEKİN Şehir Hastanesi'nde yarı açık psikiyatri servisi hizmete açıldı. Ruhsal bozukluklarla başvuran hastaların teşhis ve tedavilerinin yapılacağı klinik, Elazığ ve tüm bölge illerine hizmet verecek. Ülkemizin sağlık alanındaki vizyon projelerinden olan ve 1 Ağustos 2018 tarihinde hizmete açılan Elazığ Fethi Sekin Şehir Hastanesi, Elazığ ve bölgeye katkı sunmaya devam ediyor. Elazığ Fethi Sekin Şehir Hastanesi, 50 yataklı tutuklu hükümlü adli psikiyatri, 100 yataklı yüksek güvenlikli adli psikiyatri birimleriyle hizmet veriyor. Vatandaşlardan gelen talepler dikkate alındığında Elazığ'ın yarı açık psikiyatri servisine ihtiyacı olduğu tespit edildi. Bu ihtiyaca binaen Elazığ Fethi Sekin Şehir Hastanesi tarafından psikiyatri servisi açılması için çalışmalar başlatıldı. Sunduğu hizmet itibariyle özel donanımlar gerektiren yarı açık psikiyatri servisi 4 aylık yoğun emek ve çalışmaların ardından tüm donanımları tamamlanarak 1 Haziran 2021 tarihinde hasta kabul etmeye başladı. Odalarında kişiye özel banyo ve tuvalet bulunan klinik tek kişilik 12 odadan oluşuyor. Ruhsal bozukluklarla başvuran hastaların teşhis ve tedavilerinin yapılacağı klinik Elazığ ve tüm bölge illerine hizmet verecek.